Merhaba arkadaşlar. Şu an ben oyunda dev gibiyim. Robot kadar büyüğüm ama ekranımı kaplıyor. Ondan dolayı çok gösteremiyorum bakın. Robot kadarım yani. Bu videoyu izleyenler şanslı. Hatta bir tane çekelim de. Herkes böyle ooo falan yapıyorlar. Öpücük atıyorlar. Çünkü ben kralım ve krallar devdir. <laughs> Neyse. Şimdi ben bunu düzeltmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü dev olmaktan bıktım. Evet arkadaşlar, şu an dev olmayı kapatacağım. Nasıl yaptığımı da göstereceğim. Evet. O oyun gitti. Oyun çöktü. Oyun çöktü arkadaşlar. Oyun çöktü. Hayır. Evet arkadaşlar, oyun çöktüğünden dolayı maalesef bir sıkıntı yaşıyoruz şu an. Evet arkadaşlar, oyun çöktüğünden dolayı oyuna bir daha gireceğim zaten küçük olarak başlayacağımız için. Bir de büyük olarak başlarmışız. <laughs> Çok komik olur. Neyse. Arkadaşlar hadi oyuna girelim. Bu bakın ben bu arada kendim keşfettim. Yani bir YouTuber'dan falan öğrenmedim. Kendim keşfettim. Bir ara böyle büyüme zırhıyla büyüdüm. Sonra da garajıma girdim. Ve baktım telefonlar falan geliyor. Telefonumdan giysimi değiştirdim ve büyüme sırası oldu. Sonra bunu 100 kere uygulayınca dev gibi oldum. Bunu tabii büyüme iksiriyle de yapabiliyorsunuz ama çok fazla olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi evet şuradan şunu ben de büyüme zırhı olduğu için şimdi arkadaşlar benim bak buraya büyüyüp geliyorum. Tamam mı? Geliyorum. Bunu büyüme iksiriyle de yapıp girebilirsiniz. Girdiğinizde yani direkt telefon geliyor. Zaten şuradan şunu değiştiriyorsunuz. Ve sonsuz oluyor bu. Çıkalım. Şimdi ben normal giysilerimi giymeyeceğim. Bir daha büyüme zırhındakini giyeceğim. Şimdi büyüyemiyorum. Bak bozuldu. Durun. Ha tamamdır. Tekrar büyümeye bastım. Bir daha içeri girdim. Çıktım. Şuradan değiştirdim. Buradan da çıktım.
Bunu böyle uyguluyor uygulaya dev olmuştum işte. Sonrasını siz yaparsınız. Şimdi bir daha büyüme zırhınınkini giyerim. Bu arada bu bak çok çalışmaz. Yani %100 çalışmaz. Evet arkadaşlar. Baka bir şeyler oldu. Bozuldu. Bir daha deneyeceğiz. Tamamdır. Bak çalışıyor. Dur şunu bir değiştirelim. Şunu da değiştirelim. Tamamdır, yeterli. İki tane değiştireceğim oluyordu galiba doğru biliyorsam. Çünkü bak algılamıyor yani bug'ın olması için. Şimdi şuradan şunları da tekrar büyüme zırhımızınkini yapıyorum. Büyüttüm. Büyüyemedi tabi. Ya küçülttü ya. Bu bak daha demin oldu.